Mutlu günler. Sanayi Rotası'na hoş geldiniz. Sanayi Rotası'nın bugünkü yayınını Bursa Mudanya'dan Hüdavendigar Deniz Otobüsü'nün üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bursa Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe konuğumuz. Sayın Başkan'la aslında Bursa'nın denize açılışını konuşacağız. O yüzden de deniz otobüsünün üzerindeyiz. Merhaba efendim, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Merhaba efendim, teşekkür ederim.
Şunu belirtelim, kısa bir süre önce zaten resmi seferlere başladı. BUDO adında Bursa Deniz Otobüsleri. İstanbul'da Kabataş'ta ve Mudanya'da iskelesi var.
Evet.
2 saatlik bir yolculukla günde 2 sefer Bursa ile İstanbul'u daha sıkı bir şekilde birbirinize bağladınız.
Evet.
Şimdi bu önemli bir adım. Yani İDO'dan sonra, İstanbul'un bu adımından sonra Bursa'dan geldi ilk bu adım. <clears throat> Bunun hikayesi nasıl doğdu? Önce oradan başlayalım isterim.
Öncelikle tabii ki Bursa-İstanbul arası ulaşım çok önemli. Çünkü Bursa ile İstanbul birbirinin parçası. Bursa ile İstanbul birbirine entegre çalışan iki kentimiz. Bursa bir sanayi şehri şu anda en önemli kimliği. Her ne kadar doğal güzellikleriyle, birikimiyle, kapçasıyla ve her türlü birikimiyle bir turizm şehri olsa da bir yandan şu anda en önemli kimliği bir sanayi şehri oluşu ve İstanbul'un yan sanayi. Bundan dolayı da Bursa-İstanbul arasında çok kuvvetli bağlar var. Ve bu kapsamda her gün binlerce kişi İstanbul ve Bursa arasında yolculuk yapıyor. Biz de bu konuda tabii ki en önemli ulaşım, kesintisiz ulaşım, deniz ulaşımı. Direkt İstanbul 40 mil karşımızda ve burada hiç trafik sıkışıklığına uğramadan bu denizin imkanıyla bütün yollar bize açık, gördüğünüz gibi otobanlar geniş ve rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Bizler de bu imkanı kullanmak tabii ki büyük bir nimet. Bundan dolayı özellikle İDO tarafından başlatılan bu çalışmalar bu geçtiğimiz yıla kadar çok güzel bir şekilde sürüyordu. Ve bizim de Güzelyalı'da yaptığımız iskeleyi de onları kiralayarak Bursa-İstanbul arasında gerek feribot seferleri gerek deniz otobüs seferleri de düzgün bir, düzenli bir şekilde sürdürülüyordu ve vatandaşlarımıza güzel hizmet alıyorlardı. Fakat özelleştirme çalışmaları yapıldıktan sonra tabii ki özel şirketin amacı buradan haliyle yaptığı yatırımın karşılığını alabilmek ve bu konuda <clears throat> özellikle yeni uygulamalar başlatıldı bu kapsamda ve dinamik fiyat uygulamaları başladı. Bu dinamik fiyat uygulamalarıyla birlikte çok dengesizlikler olmaya başladı. İnsanların pek alışkın olmadığı, yan yana giden iki yolculuğu biri 1 liraya giderken biri 29 liraya gitme gibi bazı olaylar gerçekleşmeye başladı. Yine mevki farkları, koltuğun yerine göre, katına göre her yerde mevki farkları oluşmaya başladı. Tabii ki bunlar insanımız alışık değil. Yine saati geçti veya değişik saatlerdeki rakamlara göre gecikmelerde fiyatlar değişmeye başladı.
Ve bu da çok dinamik fiyat uygulamaları vatandaşı çok büyük ölçüde rahatsız etti, tedirgin.
Size şikayetler geldi.
Çok büyük şikayetler geldi. Bursalı hemşehrilerimizden geldiği kadar bunun birkaç kat fazlası da İstanbul'dan geldi. Ve Bursa-İstanbul arası bu ulaşım tekel tarafından bu mantıkla yürütülemeyeceğini anladık. Çünkü baktık ki bununla ilgili tabii ki bu sıkıntılar olunca bizler İDO'yla hemen irtibata geçelim dedik. Ve kendilerini aradığımızda bu fiyatlar niçin bu şekilde oynayabiliyor dediğimizde baktık ki İstanbul şehir hatları kapsamında Bursa yok. Ve bu şartname kapsamında fiyatların düzenlenmesi konusunda Bursa kapsam dışı tutulmuş, konulmamış. Tabii ki o zaman önümüzdeki günlerde ve aylarda bu sıkıntı artacak, azalmayacak. Biz de bunu gördüğümüzde hemen açıklama yaptık. Dedik ki mutlaka bizim Bursa Büyükşehir Belediye'miz olarak Bursa-İstanbul arasındaki bu deniz ulaşımında mutlaka düzenleyici bir kurum olarak girmemiz gerekiyor. Nasıl ekmek fabrikalarını kurup piyasadaki ekmeği hem kalitesini hem fiyatını düzenliyorsak tüm belediyeler ve bundan da hem de iyi para kazanıyoruz hem de piyasayı denetliyoruz ve düzene kavuşturuyoruz. Piyasanın 5'te birini, %20'sini biz veriyoruz. Bunu tüm belediyeler yapıyor. İstanbul'da yapıyor, Ankara'da, diğerleri de yapıyor. Aynı şekilde deniz ulaşımında da bu düzenleyici rolümüzü almamız gerekiyor. Ve burada rekabet oluşması gerekiyor. Ve insanların tekele bırakılmaması gerekiyor. Keyfi uygulamalara bırakılması gerekiyor. Biz de bunu başlattık. Öncelikle tabii ki deniz otobüsüyle biz başlamış olduk. Çünkü feribotla zaten İDO taşıyor. Amacımız burada alternatif oluşturmak. Yoksa özelleştirmeyle satılmış o firmayı batırmak değil haliyle. Biz de bu konuda bu deniz otobüslerimizi faaliyetini başlatmak için açıklamalarımızı yaptık. Baştan bu blöf zannedildi.
Blöf zannedildi.
Evet.
Öyle bir demeciniz var.
Blöf zannedildi. Yani biz bunu sadece ayaküstü bir açıklama yaptık. Ve bu iş pek kolay olmaz dediler. Ama biz de az önce dediğim gibi burada Bursa'nın kapsam dışı tutulduğundan dolayı bunu mutlaka alması gerektiğini söylediğimizde zaten tüm kurumlar bunu kabul etti. <clears throat> Hemen İstanbul Büyükşehir Belediyesi irtibata geçtik. Şehir hatlarından oradaki iskelemizi kiraladık. Kabataş iskelesini başta. Ve yine Ulaştırma Bakanlığı'na irtibata geçtik. Oradan da izinlerimizi aldık. Ve daha sonra dünya piyasalarını taramaya başladık. Çünkü bize gemi lazım. Acil. Ve ilk gemimizi Finlandiya'da bulduk. Çok da güzel. Yeni, her türlü bakımı yapılmış. Güzel bir gemi.
Komşu ama Norveç herhalde değil mi? Norveç'te.
Norveç. İlk Norveç'ten bulduk.
Bu yani üstünde bulunduğumuz Hüdavendigar gemisi.
Evet, evet. Hüdavendigar gemisi Norveç. Evet, ilk gemi Norveç'ten. Bu da Hüdavendigar gemisi ismini koyduk. Bunu aldık. Daha sonra tekrar çalışmalar devam etti. Tüm dünya piyasalarını tarıyoruz. Yine Yunanistan'dan Yıldırım Beyazıt gemimizi aldık. Şu anda onun da son bakımları, onarımları yapılıyor. Önümüzdeki günlerde 15 gün kadar sonra burada o da seferlere başlamış olacak. Bir diğer gemimiz İtalya, Nilüfer Hatun.
Arkamızda bir
İtalya'dan aldık. Onun da ismini Nilüfer Hatun koyduk.
Bursa'ya ait isimler koyuyoruz. Onun da şu anda bakımlar, onarımları orada yapılıyor. Orada bakım onarım daha çabuk yapalım, zaman kaybetmeyelim. Bizim için de daha uygun ve daha iyi bir şekilde olsun diye kendi memleketlerine bakımlarını yaptırıyoruz. O da bu ay içinde inşallah Bursa'ya gelmiş olacak. 3 tane gemi satın aldık. Yani 3 tane kendi malı gemimiz var. Fakat diğer iki gemi henüz gelmediği için bir gemi de kiraladık. Ulaştırma Bakanlığımızın himayesinde çalışan Gestaş dediğimiz bu Çanakkale'de şu anda çalışıyordu.
Evet. Conka dediğimiz.
Onu kiraladık. Conkbayırı gemimiz. Bunu da kiralık olarak aldık. Ve şu anda 3 tane kendi gemimiz var. Bir de kiralık gemimiz var. Bu da bizim bu işe ne kadar önem verdiğimizi gösteriyor. Yani 4 gemiyle birlikte başladık. Şu anda yine de piyasaları araştırıyoruz. Yani çünkü bu konuda artık iddialıyız. Bu işe girdik. Artık çıkmak yok. Amacımız burada kaliteli bir ulaşım sağlamak. İstanbul-Bursa arasındaki bu ulaşımda kaliteyi getirmek, insanlara iyi bir hizmet sunmak, zamanında ulaşım ve özellikle kaliteli ulaşım. Hem İstanbul'a vardığında hem Bursa, Mudanya'ya vardığında Bursa'ya ulaşılması konusunda ve diğer bağlantılarla birlikte gemi içindeki yolculuk, buradaki servisler, buradaki kantinler, hepsi bunları kattık ve vatandaşlarımıza burada hizmet odaklı bir sistem kurduk.
Evet, o konuda şöyle söyleyelim. Ben sabah 10'da geldim İstanbul'dan, doluydu. Yani rakamlara bakalım. Doluluk oranları nasıl, memnuniyet oranları nasıl? Mesela koltuk aralıkları olsun, geminin içi olsun. Tabii yeni gemi, o yüzden fevkalade rahat. Ama mesela büfe hizmetleri de çok ucuz.
Evet.
Yani bir sakızın ya da çayın süpermarketteki fiyatından bile daha ucuz. Yani o nasıl sağladınız o dengeyi?
Evet. Şimdi şöyle, büfeyi de biz bunları özelleştirmiyoruz. Büfede belediye şirketimiz BESAŞ, yani ekmek firmamız, şirketimiz tarafından işletiliyor. Oradaki tüm büfe ürünleri de normal bizim piyasadaki, mahallemizdeki, bakkalımızdaki fiyat. Biz burada amacımız vatandaşlarımızın en güzel şekilde hizmet alması ve normal fiyattan, kendi marketinden aldığı fiyatta, bakkalından aldığı fiyatta aynı şekilde bu ürünleri burada alabilmesi. Hem kaliteli, taze ürün ve uygun ve burada dediğimiz gibi vatandaşımız önemli olan mutlu olsun.
O sağlanmış, çok güzel.
Burada çay ve simit 1 lira artık. Şimdi dediğimiz gibi toplam 50 kuruş simitle birlikte 1 lira yani yapıyoruz.
Çay 50 kuruş. İkisi birlikte.
Ve bu şekilde dediğimiz gibi uygun fiyatlarla vatandaşımız huzur içinde yolculuk yapsın. Yani kandırılma duygusu olmasın. Burada insanlarımızı fazla ayrımcılık yapılmasın. Bizim için geminin çok o kadar farklı yok. Yani yapılan değişik uygulamalar vatandaşımızı rahatsız ediyor. Bizler de bunları göz önüne alarak En güzel şekilde, en rahat şekilde, kaliteli bir şekilde bu yolculuğu sağlamaya gayret ediyoruz. Fiyat politikasında da burada amacımız para kazanmak değil. Amacımız hizmet ve bizim bu fiyatlarımız değişmiyor. Yani saatine göre bilet fiyatı yok.
Evet.
Eğer yer varsa o fiyata bileti alacaksınız. Bir gün önce de alsanız, o gün alsanız fiyat aynı. Çünkü bize göre bunlar çok normal gelmiyor bu tür ulaşımda. Dediğimiz gibi bizim burada amacımız öncelikle kaliteyi getirmek.
Evet. Şunu da sorayım Başkan Bey.
Evet.
Tabii Bursa yakında, birazdan konuşacağız onu, havayolu olarak atağa geçecek ama <clears throat> pek çok Bursalı Atatürk Havalimanı'nı özellikle sık kullanıyor.
Evet.
Bu feribot da onlar için önemli. Şimdi bu deniz otobüsü Kabataş'a, yani İstanbul'un göbeğine gidiyor. Ama oradan Atatürk Havalimanı'na ulaşımı ve dönüşte Mudanya'dan Bursa'ya ulaşımındaki bağlantıları nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Evet, şu anda onlarla ilgili çalışmaları yapıyor. Arkadaşlarımız bu görüşmeleri yaptılar. Bu feribotun havaalanına ulaşım konusunda orada sistem kuruluyor. O da faaliyete geçiyor. Bursa'da da aynı şekilde Mudanya'ya yanaşan gemiden inen vatandaşlarımız orada hazır bekleyen otobüslerimizle şehir merkezine transfer yapılıyor.
Otobüsler konu.
Bu da bizim getirdiğimiz ayrıcalık, yenilikler. Bununla birlikte dediğimiz gibi vatandaşlarımızın bu hizmeti de en iyi şekilde alması, iskeleden bulunduğu, ulaşmak istediği noktaya, başta orada havaalanına, burada Bursa'da kent merkezine ulaşması konusunda burada sistemleri kurduk. İşte bu konuda da en güzel hizmeti veriyoruz.
Evet, hava yoluna geçmeden şunu da söyleyelim. Hani tabii siz Bursa Büyükşehir Belediyesi, yani Bursa halkına hizmet ediyorsunuz ama İstanbullular için de önemli.
İstanbul. Aynen.
Mesela bu Kabataş'ta hemen Kadıköy iskelesinin yanında, hani Anadolu yakasından gelseniz bile hemen iki adımda burası, sonra da Mudanya, gayet kolay yani ulaşım.
Evet.
Öyle de bir avantajı var Kabataş'ın.
Tabii.
Gelelim hava yoluna. İlk etapta Bursa ile İstanbul arasında zannedersem Haliç bölgesini kullanarak deniz uçağıyla ulaşım sağlayacaksınız. Onun ayrıntılarını anlatır mısınız lütfen?
Evet, şimdi tabii Bursa İstanbul arası biz köprüleri çoğaltmak istiyoruz. Az önce dediğimiz gibi burası önemli bir bölge ve bu bir yandan bu deniz ulaşımı sürdürürken bir yandan karadan havadan bağlantılar da günden güne artıyor. Bir yandan köprü yapılıyor karadan ama yine de ne kadar karayolu yapılsa bile her geçen gün araç sayısı artıyor. İstanbul'da yılda 400 bine yakın araç artıyor. Bursa'da 30 bin civarında, 300. Yani bu karayolu ne kadar rahatlasa gene sıkıntı yaşanacak. Bizim direkt ve hızlı bir şekilde İstanbul'a erişebilmemiz için burada uçak sistemlerini de kullanmamız gerekiyor. Biz de bu kapsamda bizim Gemlik Körfezi'nden İstanbul Haliç'e hava yoluyla bağlantı kuruyoruz. Şu ana kadar bunlar İzmir Çeşme bölgesinden zaten Haliç'e yapılıyordu.
Yapılıyor. Evet.
Biz de aynı kapsamda bu Firmayla birlikte ortak bir proje başlattık ve bu deniz uçaklarımız Gemlik Körfezi'nden İstanbul'a 15-16 dakikada uçabilmiş olacaklar. 19 kişilik uçaklar. Tabii ki burada gittikten sonra yarım saat sonra oradan geri kalkabilir. Yani saat başı bunlar kalkabilir. Çok daha yolcu artarsa sayıları da artabilir. Bu şekliyle hem Bursa merkezinden hemen sahilimizden kalkıyor uçak. İstanbul'un da tam merkezine inmiş oluyor. Haliç bölgesi. Tüm gideceği bölgelere en yakın olan merkez burası. Havaalanı yolculuğu da yapmadan İstanbul'un tam kalbine inmiş oluyorlar. Hiç zaman kaybetmeden işlerini görüp kısa bir zaman sonra tekrar dönebiliyorlar. Gerek İstanbullular için gerek Bursalılar için, iki taraf için de bu çok büyük önem arz ediyor. İkisi için de önemli. Bu da güzel bir hizmet olmuş olacak. Şu anda son eksiklerimiz tamamlanıyor. Buradaki işlemler bitmek üzere. İnşallah bu ay içinde, hedefimiz bir ay içinde bu seferleri başlatmak.
Ha, bu kadar kısa sürede yaşama geçecek yani.
Tabii tabii. İnşallah tabii. Bizim çalışmalarımız şu anda bitmek üzere.
O da yine belediyenin ulaştırma şirketi çatısı altında faaliyet gösterecek.
En geç tabii aynı Burulaş'la birlikte mevcut firma, bu yapan firma bu işi yapmış oluyor. Bizler de onlara her türlü desteği sağlayacağız. Yeter ki Bursa, İstanbul birbirine daha fazla yakınlaşsın. Yani burada kent ekonomileri burada katkı görsün. Kent ekonomileri canlandırıcı hareketler bunlar. Ulaşım ne kadar artarsa karadan, denizden, havadan ekonomi de o kadar hızlı gelişir. Bugün birçok kişi yoldan kaçtığı için, yolculuktan kaçtığı için İstanbul-Bursa arası seyahat yapamıyor ve birçok iş aksıyor. Eğer Bursa gibi önemli bir üretim şehri, Türkiye'nin önemli üretim şehirlerinden biri İstanbul'dan sonra Bursa. İstanbul'la ortak çalışan bir şehir birbirine çok daha fazla entegre, daha fazla yakın olması gerekiyor. Bu yakınlık ne kadar sağlanırsa Türkiye ekonomisi de bunun faydasını görecek. Burada üretim artacak, ticaret gelişecek. Bunlar önemli merkezler. Bizler de buna katkı koyuyoruz. Bizim karımız ne? Biz taşımacılıktan kazanmasak da olur. Biz her verilen vergiden %5 payı da belediye alıyor. Yani üretim arttıkça, ekonomi geliştikçe, turizm geliştikçe %5 payı da biz alıyoruz. Bu gemilerin konulması aynı zamanda yani turizmin gelişmesi konusunda da sadece üretim ve sanayi değil, turizm de önemli. Bursa önemli bir turizm şehri. İstanbullu hemşehrilerimiz Bursa'ya gelsinler. Kış günü bile bir gününü, iki gününü Uludağ'da geçebilirler. Günlük programlar yapılabilir. Biz Kabataş iskelesinden alıp teleferikle Uludağ'ın tepesine kadar onları ulaştırabilmiş olacağız. Dönüşte de yine akşam evlerinde olabilmiş olacaklar. Kışın günlük kayak turizmi için bu çalışmalar yapılabilir. Bunun dışında devamlı normal zamanda da Bursa'nın tarihi var, Bursa'nın kaplıcaları var, Bursa'nın doğal güzellikleri var, Uludağ'ın yazın her köşesi ayrı bir değer. Krater göllerinden, dediğimiz gibi manastırlarından, vadilerinden, Yaylalarına kadar o kadar yüzlerce gidilecek nokta var ki Bursa'da.
Yazın da özellikle.
Bursa bu açıdan İstanbullular için en önemli turizm destinasyonu.
Doğru söylüyorsunuz.
Bunun da güzel paket programları da turizmcilerle birlikte yapmış olacağız.
Evet, yani ben sabah buraya o kadar kolay ulaşınca dedim ki herhalde 50-60 yıl sonra Bursa ile İstanbul bir bütün haline gelir. Yani belki daha da kısa sürer yani bu ilerlemeyle, değil mi? O kadar ulaşım tabii hızlandıkça, kolaylaştıkça şehirlerin organik bağı birbirine daha da fazla artıyor.
Tabii. Haliyle günden güne tabii. Evet.
Şimdi bu hem deniz otobüsleri hem biraz evvel anlattığınız deniz uçağıyla yapılacak ulaşım, o bizzat büyükşehirin uhdesinde. Daha büyük bir adım var. Büyükşehir yine o işin içinde. O da Bursa Hava Yolları diyelim. Özellikle Arap turizmcilerle önemli işbirliği anlaşmasına imza attınız geçtiğimiz yıllarda ve Bursa Arap turistler için önemli bir destinasyon haline geldi. Zannedersem bu havayolu şirketinde de hem Bursa'nın hem Arapların %50 %50 bir ortaklığı söz konusu. O nasıl bir ivmeye getirecek Bursa'yı? Onu da konuşabilirsiniz.
Şimdi tabii ki Bursa önemli bir sanayi şehri ve Türkiye'nin ihracatının %10'unu yapan şehir. Önemli bir üretim şehri. Bu konuda Bursa'mızın bir de ticaret merkezi özelliği var. Bu konu gelişimi için, Bursa'nın gerçek anlamda bir ticaret merkezi olması için Bursa merkezi uçuşların olması gerekiyor. Şu anda uçuşlarımızı genelde hep İstanbul'a giderek İstanbul Havaalanlarını, Yeşilköy'ü kullanıyoruz genelde. Ve Sabiha Gökçen Havaalanı'nı kullanmış oluyor. Ve tüm uçuşlar buradan gerçekleşiyor. Bizim Bursa'da pek fazla bağlantı uçuşumuz yok. Sadece Ankara üzerinden bazı Anadolu illerine gidiliyor. O da Ankara üzerinden. Biz istiyoruz ki Bursa merkezli uçuşlar olsun. Onun için Bursa'da mutlaka bir havayolu şirketi olmalı. Bununla ilgili de çalışmaya başladık. Özellikle Arap Turizm Birliği de bu işe büyük ilgi gösteriyor. 22 Arap ülkesini temsil eden Arap Turizm Birliği'nin ana hedefi turizmde bu yıl Bursa. Ana destinasyonu 22 Arap ülkesi Bursa olarak belirledi.
Evet.
Ve evet, bu kapsamda da Bursa'ya daha kolay erişilebilirlik, tüm Arap dünyası Körfez bölgesi başta olmak üzere yine Bursa'dan tüm çevre ülkelere ve tüm Anadolu'ya, tüm şehirlere ulaşılma konusunda Bursa merkezi, Bursa'dan inip Bursa'dan kalkan, merkezi Bursa olan bir havayolu sistemi kurulması gerekiyor.
Feribotta da vardı aileler, gördüm.
Bu şehrimizin gelişmesi açısından da, ekonomi açısından da çok önemli. Turizm açısından da, sanayi açısından da, ticaret açısından da. Biz de bu konuda faaliyet başlattık. Bir yandan Arap Turizm Birliği ile ortak bir çalışma yapıyoruz. Onlarla ortak götürelim. Bir yandan da biz de diğer kendi imkanlarımızla da ne yapabiliriz? Bir an önce bunu gerçekleştireceğiz. Bursa Hava Yolları'nı inşallah Bursa merkezi uçmaya başlayacak. Bu konuda da yoğun bir faaliyetimiz var. Bursalı iş adamlarımızla, kurumlarımızla birlikte Bizim de desteklerimizle, belediyemizle, valimizin destekleriyle birlikte, bu ortaklarla birlikte inşallah bu tür oluşumu da en kısa zamanda bitirmek istiyoruz. Ve Bursa'dan kalkıp başta çevre ülkeler olmak üzere, Rusya başta olmak üzere. Çünkü Bursa önemli bir üretim merkezi dedik. Her türlü Bursa'da üretim var. Her türlü sanayi ürünü var. Konfeksiyon ürünü var. Bunlar için dediğimiz gibi direkt Bursa'ya ulaşılabilmesi bize çok büyük değerler katmış olacak. Ekonomiye çok büyük değer katacak. Biz bu konuda turizm konusunda, sağlık turizmi konusunda, şehir merkezi kaplıca kaynakları olan 300'ün üzerinde tesis edecek olan bizim termal sularımız var. Hepsi şifalı. Dediğimiz gibi doğal güzelliklerimiz var. Dağımız, denizimiz, göllerimiz, krater göllerimiz dediğimiz gibi tüm bu tarihi kültürel birikimle birlikte Bursa önemli bir turizm şehri.
Otelleriniz var gayet güzel.
Otellerimiz şu anda birbiri ardına açılıyor. Bursa'nın her köşesine 5 yıldızlı oteller yapılıyor şu anda. Ve bununla birlikte Bursa'nın bu ulaşımla, Bursa Hava Yolları'nın gerçekleşmesiyle birlikte Bursa önemli bir ticaret ve turizm bir sanayi merkezi olmuş olacak. Bunun da inşallah gerçekleşmesini kısa zamanda tamamlamak için çalışmamızı sürdürüyoruz.
Anladım. Başkan Bey, deniz otobüsüyle başladık. Deniz otobüsüyle programı yavaş yavaş noktalayalım isterim. BUDO büyüyerek devam edecek mi? Yoksa <clears throat> işler Bursalı'nın da arzu ettiği gibi diğer şirket tarafından da düzenlenirse yavaş yavaş kalkacak mı? Yok, siz artık bu işi profesyonel olarak götürecek misiniz Astarte'de?
Yok, biz artık bunu kurduk, bu devam ediyor. Bu devam ediyor. Biz şu anda hala yine ilave gemiler de arıyoruz.
O zaman büyüyeceksiniz.
Tabii büyüyor. Şöyle, biz şu anda normal çalışmalarımızı yapıyoruz. Ve yavaş yavaş bakın kış aylarında olmamıza rağmen biz burada iki gidiş iki geliş başlattık.
Cuma 3.
Evet, şimdi cuma günleri baktık bu yetmiyor. Ve şu anda cuma günleri 3 gidiş 3 geliş yapıyoruz. Akşamüstü ilave 17'de Bursa'dan kalkış, İstanbul'dan da yine 19.30'da 7.30'da dönüş ilave koyduk. Ve gördük ki cuma günü bu çift giden gemilerimiz ikisi de birlikte tam doldu. Dolu olarak gittiler, dolu olarak geldiler. Ve şu anda doluluklarımız %80'lerde. Bu da umduğumuzun oldukça üstünde. Yani burada halkımız bu projeye sahip çıktı. Bu gemi halkımızın gemisi. Bizim halkımızın paralarıyla alınan gemiler bunlar. Belediyenin gemisi. Burada ben tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Hem Bursa halkına hem İstanbul halkına, değerli dostlarımıza, hemşehrilerimize hepsi burada şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu projeye sahip çıktılar ve proje büyüyor.
Beklediğiniz ilgiyi buldunuz. Peki.
Ve bu gemilerimizle birlikte biz bu ihtiyaçlara cevap vereceğiz. Günden güne sayımız da artıyor, yolcu sayımız da artıyor.
Yaz ayları gelince bu gemilerimiz de yetmeyecek zaten. Evet, onun için biz bir yandan da hazırlık yapıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Büyümeye devam.
Evet.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz sayın seyirciler.
Teşekkür ederiz.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe ile Hüdavendigar Deniz Otobüsü'nün üzerinden gerçekleştirdiğimiz yayınımız sona erdi. Programla ilgili soru, görüş ve önerilerinizi sanayirotası@cnnturk.com.tr adresine ulaştırabilirsiniz. Hepinize mutlu günler. Hoşçakalın.